Herkese merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle üstü supangle, altı yalancı tavuk göğsü olan harika bir sütlü tatlı tarifi paylaşacağım. Hemen tarife geçiyorum. yüz gram tereyağı veya margarin ocağımıza alıyoruz, eritiyoruz ve üzerine bir su bardağı elenmiş unumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştırarak kavuruyoruz. Yakmamaya dikkat edelim. Kokusu çıkınca kavrulma işlemi bitecek. Daha sonra üzerine toplamda bir litre kullanmış olduğum sütümün bir miktarını ekliyorum ve bu topaklanmalar açılsın diye karıştırıyorum. Daha sonra azar azar sütümün tamamını ekliyorum. Ve bir süre karıştırdıktan sonra bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi de ekliyorum. Kaynayınca kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra iki üç dakika kadar da kısık ateşte pişirip ocağımı kapatıyorum. Üzerine bir paket vanilya ekliyorum. Ve yine karıştırdıktan sonra borcamıma alıyorum tepsime. Diğer yandan supanglemizi hazırlayacağız. Yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı un, iki yemek kaşığı kakaoyu tencereye alıyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra üzerine beş yüz milim yani iki buçuk su bardağı sütümü ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Henüz ocağım açık değil. İyice karıştırdıktan sonra bir tane yumurtayı akıyla birlikte ekliyorum ve güzelce karıştırıp ocağımı açıyorum. Sürekli karıştırarak kaynayınca kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra yine kısık ateşte iki üç dakika pişirdikten sonra ocağımı kapatıp bir yemek kaşığı margarin veya tereyağı, yüz gram bitter olur, sütlü olur çikolata ekliyorum ve eriyinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra bir yarım su bardağı soğuk sütümü ekleyip güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz mikserle de çırpabilirsiniz. Daha sonra supanglemiz de hazır. Biraz daha bitter çikolata ekledim ben koyu olsun diye. O video çekiyor sanmıştım. Orada çekilmemiş. Tepsime alıyorum ve biraz da dört tane de bardaklara ekledim. Bardakta da çok şık duruyor sunumu. İkisini de görün istediğim için bir miktar o şekilde yaptım. Birazını tepside yaptım. Ve tatlımız hazır. Üzerine de Antep fıstığıyla süsleyeceğim. Dilerseniz kakaoyla da yapabilirsiniz. Hindistan ceviziyle yapabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. O kadar lezzetli, o kadar hafif ve pratik bir tatlı ki mutlaka denemelisiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.